Üstad.
Tören konuşmalarından önce dünyada yüz seksen altı ülkede yayınlanan ve ülkemiz istasyonunun tanıtım videosunu izleyerek başlıyoruz.
Ve yabancı konuğu burada misafir ediyor.
Birçok alanda olduğu gibi spor alanında da başarılı olabilmek, başarılı kalabilmek ve başarıları artırabilmek için kamu, özel sektör, sivil toplum ve üniversiteler başta olmak üzere gençlerimizin önünü açmak ve hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir ortam sunmamız gerekiyor. Ancak bunu bütün spor dallarındaki çeşitliliği gözeterek yapmalıyız. Ülkemizde özellikle motokros gibi hız ve cesaret gerektiren sporlara olan ilgi her geçen gün artmasına karşın pahalı olan bu ve benzeri spor dallarına gönül veren gençlerimizin de desteklenmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde dünyanın en önemli motokrosçularının yarıştığı Dünya Motokros Şampiyonası Türkiye ayağı bu noktada büyük bir önem taşıyor. Motokros gibi dünyada izleyici kitlesi ve seyir zevki yüksek sporların turnuvalarının vatandaşlarımıza canlı yayınlarla ulaştırılmasıyla insanımızın spora olan farkındalığı ve ilgisi de artıyor. Bu ilgi belki de gençlerimizin hızlı şehirler arası yollarda değil, dünyanın gözünün üzerinde olduğu spor alanlarında Türkiye'nin adını duyurabilmek için kullanabilmelerinin önünü açıyor. Biz TürkSat olarak Dünya Motokros Şampiyonası'nı yüz seksene yakın ülkede üç buçuk milyara yakın izleyiciye TürkSat uyduları üzerinden ulaştırabilecek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu organizasyonun başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesine vesile olan Sayın Valimize, saygıdeğer Belediye Başkanımıza, Türkiye Motosiklet Federasyonu'na ve değerli milletvekillerimize şükranlarımı sunuyor. Bu birlikteliğin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili sporcu kardeşlerimize de yarışmalarda üstün başarılar diliyorum.
Ee, tabii kategorilerimiz var. Dünya Büyükler, Dünya Gençler, Dünya Kadınlar ve Avrupa Motokros Şampiyonası olmak üzere ayrı ayrı kategorilerimiz var. Az önce Mahmut Başkanımızdan e, Öğrendiğime göre bu yıl Afyon'dan yedi yarışmacımız varmış. Bu bizi giderek daha da sayıların artması mutlu ediyor ve iki bayan yarışmacımız varmış. Bugün Irmak da aramızda. Ben de kendisine özel olarak ayrıca başarılar diliyorum. Giderek hem ülkemizde hem şehrimizde motor yarışlarının motokros sayesinde güçlenmesi, daha bilinir hale gelmesi ve gençlerimizin, kızlarımızın, bayanlarımızın da bu sporlara daha fazla teşvik edilmesi, dahil olması bizi de dünya çapında hem şehir olarak hem ülke olarak daha da marka, sporda marka olan bir ülke konumuna, bir şehir konumuna getireceği için bizler çok mutluyuz, gururluyuz. Aldığımız ödüller zaten bunların, bu başarının bir göstergesi diye düşünüyorum.
Dünya Motor Sporları Federasyonu tarafından dünyanın en iyi pisti, en iyi padok ödülü ve geçtiğimiz yılda en iyi tanıtım ödülü aldığımız bir organizasyon. Tabii burada TürkSat'ın desteklerini anmadan geçemeyeceğiz. Tanıtımda her daim bizim yanımızda oldular. Özellikle çok teşekkür ediyorum genel müdürümüze ve çalışanlarına. Ülkemizin tanıtımı olsun, ilimizin tanıtımı olsun, bu tür organizasyonlarda gençlerimizi farklı sosyal alanlardan spor alanlarına çekelim diye böyle bir e, çalışmalarımız var. Bu sene de inşallah her yıl bir önceki yıla göre daha fazla bir katılımla gerçekleştiriyoruz. Bu seneki katılımın daha yoğun olacağına ben inancım tam. Yarışmacı kardeşlerimize ben kazasız belasız bir yarışma diliyorum. Irmak kızımız geçtiğimiz yıl sakat sakat yarıştı ama bu sene inşallah daha iyi neticeler bekliyoruz kendisinden. Herkese ben başarılar, başarılar diliyorum.
Beşincisini, beşinci yılında altıncı kez gerçekleştireceğimiz Dünya Motokros Şampiyonası'na dördüncü yılında TürkSat işbirliğiyle yine devam edeceğiz. Burada e, TürkSat'a sonsuz teşekkür ediyorum. Çok uzun konuşmayacağım. Sadece bir e, bilgi aktarmak istiyorum. iki bin on sekizde beş bin izleyiciyle e, başladığımız e, bu yolculukta, bu serüvende e, geçen sene iki yüz altmış bin izleyiciye ulaşmıştık. E, bu senede üç yüz elli bin civarında bir izleyici kitlesi bekliyoruz. Gerçekten e, beş binden üç yüz elli bine gelmek çok büyük ve zor bir iş. E, ama bu zorluğu TürkSat'ın çok büyük bir desteğiyle, yayın desteğiyle, uydu desteğiyle, büyük kitlelere ulaşmayla gerçekleştirdik.
Yok abi o geçmiyor.
Heyecanlanıyoruz.